Ne haber kanka?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Oğlum vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. Bizim istihbarat sağlam. Enişte söyledi. Maç izleyecek misiniz? Bu maçlar kaçar mı be?
Tabii oğlum, Fenerbahçe Ankaragücü'yle oynuyor bugün.
Evet, Trabzon'da Büyükşehir Belediye ile. Oğlum ikisinin de işi zor vallahi. Benden söylemesi. Sonra söylemedi demeyin.
Tabii oğlum, şampiyonluk değil mi? Bugün çözülür ha. Gelmişken yemek de yeriz dedik tabii.
Ana.
Ya burası lahmacun kokuyor oğlum. Kokuyu alıyor musun?
Lahmacun olmayan yerden koku çıkmaz. Aa, manzaraya bak.
Ana, kaynanamız seviyor bizi ha.
Say.
3, 2, 1, yumul.
Oğlum yavaş, yavaş. Babama da kalsın. Kanka yavaş yiyin Allah'ını severseniz ya. Of ya.
Arkadaşım bitirmedik ya.
Oğlum yavaş yiyin ya. Babama da kalsın.
Oğlum. Babana bu yaştan sonra lahmacun dokunur. Onun artık sebze yemesi lazım.
Evet kanka. Baksana şuna. Çok yağlı ya. Babam bir lokması damarları tıkanır değil mi?
Evet oğlum ya, biz onun iyiliğini düşünüyoruz. Sağlığını koruması lazım.
Babam da geldiğinde size iyilik yapacak. Ağzınızı burnunuzu kıracak.
Abiciğim biz lahmacun bulduk mu yeriz. Dayak bulduk mu kaçarız.
Görüşürüz Saadettin abi. Oğlum İnsan bir tane bırakmaz mı? Nasıl yediniz o kadar lahmacunu?
Ben söyledim baba, dinlemediler ki.
Çekirge sürüsü gibisiniz ha. Girdiğiniz yeri böyle talan ediyorsunuz.
Biz sizinkileri değil, havucunkileri yedik Haluk amca. Havuç sizinkileri yedi. Sizin ona kızmanız lazım.
Yalan söylüyor baba ya. Vallahi ben bir tane yedim.
<laughs> Evet. Aslında hiç de güzel değildi Haluk amca lahmacunlar. Yani üzülmeye değmez.
Kes kes. Zeytinyağı gibi üste çıkmayın bir de. Mecbur söyleyeceğiz artık.
Acılı olsun Haluk amca.
Benimkiler de olmasa da olur.